Ana yol. Arabalar geçiyor işte buradan. Bak şimdi bir tane araba daha geçiyor. Yani sokakta uyuyoruz arkadaşlar. Bakınız. Ben de burada yatıyorum işte. Battaniye alıyorum, yatıyorum. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Buna da şükür. Buna da şükür. Evsiziz arkadaşlar şu anda. Şöyle ışığı tutayım. Diğer telefondan. Ne yapacağız bilmiyorum arkadaşlar. Dışarıda kaldık. Ne balonu kardeşim ya? Balon çekecek halim. Mahkemeye gidecek kıyafetim yok bile ne ya. Lan bütün herkesin evi var. Kongoların bir evi var. Etraf Kongolarla dolmuş. Kongolara vermişler evi. <clears throat> Yarın nereden para geliyor? Yarın paran yatacak. Nereden yatacak? <clears throat> İşte oğlum görüyorsunuz. Araba seslerini görüyorsunuz. Araba seslerini görüyorsunuz oğlum. Sokakta yatıyoruz. Bak taksi geçiyor. Taksi orada geçiyor. Ben de burada yatıyorum. Ben de burada yatıyorum. Allah'tan bir tane minder buldum. Şöyle. Eski bir minder. Yorganımı aldım. Koydum yatıyorum. 2-3 tane de çanta var işte. Çantanın içerisinde peçete. İşte diş macunu, fırça, şampuan. Oh. Oğlum ben yapacak bir şey yok oğlum. Yapacak bir şey yok. Oğlum adamı da bulamadım. Adam nereye kayboldu bilmiyorum. Adam çantayı aldı gitti. Oğlum o adam gene yer bulur ya. Turbo Game Back 3 banlı değil mi? Bugün kaç Şubat? 3 Şubat mı? Açıldı mı orası? Bugün ikisi oğlum, yarın açılıyor. Yarın akşam açılıyor orası. Abi bizim 400 dolar alacağımız vardı Cenk'ten. Ulaşamıyorum ki adama. Adama 4 günde bir yazıyorum. 4 günde bir cevap veriyor. SS birilerini alayım ya.
Alo.
Ne yapıyorsun? Sessiz ol oğlum. Buradan da duyup da bizi arttırma.
Oğlum Cenk'e yazdık cevap vermedi hala ya.
Vermiyor abi adam. Adam 4 günde yazıyor ya. Ben anlamıyorum ki.
Arıyoruz açmıyor. Afiyet olsun kardeşim benim.
Su aldım ya. Abi yazıyoruz telefona cevap vermiyor ya.
Bana açıldı. Lan Turbo KMB 3'ün bana açılmış.
Açılmadı. Yarın açılıyor. Yarın 3 Şubat'ta açılıyor. Bugün 3 Şubat değil ki 2 Şubat.
Mal 3 Şubat oldu. Geceye girdik ya geri zekalı.
Tamam 3 Şubat gece 8'de açılıyor.
Gece 8 mi?
Ha, gece 11.30'da.
Ziya, kanka Ziya'yı alsana sohbete. Ziya'yı al Ziya'yı.
Abi B'deki para da yatmadı.
Ziya'yı al bir sohbete söyleyecekmiş.
Oğlum sokakta yatıyorum işte görün. Yalan mı söylüyorum bu ne?
Görüyor.
Sokakta yatıyorum. Oğlum al. Al oğlum.
Polis ne yaptı? Bir şey mi?
Al.
Kanka bu Cenk'in numarasını atsana bana, ben ona uğraşacağım ya.
Tamam açacağım ben sana.
Yazacağım ona.
Ya kardeşim adamın
Bana atsana, ben hamburger uğraşayım ona başka bir yerde.
abi adam cevap vermiyor ne yapayım?
Kanka ben ona şimdi ulaşacağım. Sana direkt yazacak, tamam mı? Rahat ol sen.
Ya ben yazdım kardeşim ben yazdım sokakta kaldım video attım diye. Yani sizin yazmanıza gerek yok ki.
Hayır, ben farklı
Cevap vermiyor.
Elif'e söyleyin.
yerden yazacağım. Farklı yerden yazacağım ona. Kanka senin kaç doların var Cenk'ten alacağını? Söyle bir bakayım bana onu.
Ya Cenk'te 412 dolar var. Dedim ki 600 TL'sini sen al dedim. Gerisini bana yolla dedim.
Tamam. Tüm hesaplara girsin. Aynı anda paraları çeksin. Atsın sana numarasını bana göndersin hamburger.
Oğlum yollamış zaten. Oğlum paraları çekmiş zaten.
Çekmiş oğlum paraları. Paraları çekmiş.
Cevap mı verdi?
Paraları çekmiş zaten. Cevap vermiyor abi 4 günde bir cevap veriyor. 3 günde bir cevap veriyor. Yok diyor.
Tamam hamburger numarasını at bana, şimdi yazıyorum ona ben.
Tamam açacağım ben sana.
Ya ben size numara
Kanka yazacağım ona, rahat ol sen.
on numarasını şimdi atmayayım size kızacak bu Cenk şey değil yalnız ha.
Bende var, bende var.
Ya biz yapmayacağız. Ben ona farklı yerden yazacağım.
Şeydeki Cenk değil.
Rahat ol sen.
Sessizdeki Cenk. Ne oldu hani Bigo'daki para yatacaktı?
Kanka 4 Şubat'ta yatacak.
Aa, ya
Yatmazsa sessize idam. Bu kadar basit.
Ne sessiz dedi İdam oğlum şikayet edeceksiniz oğlum.
Şikayet edeceğiz işte. Numarası falan her şeyini yapacağız.
İyi o Yasin Obuz adam mı lan oğlum? Bak burada fazla sesli konuşmak istemiyorum. Hani burada da komşular falan var. Burada da yattım duyulursa buradan da atarlar beni.
Kanka sen ne yaptın öyle ya sabah polisler molisler kafan çok güzeldi ha.
polis ne yaptı? Polis ne yaptı?
Ya polis geldi ben dedim ki yiyeceklerimiz içeride kaldı dedim. Gördünüz mü polis gelirken?
Gördük.
Gördük kanka, sen kafan çok güzeldi şu an. Ayıksın, ne yaptığını biliyorsun şu an. O sabah bilmiyordun.
He, dedim ki kıyafetlerimiz polis dedi ki bir daha buraya gelirsen dedi tutuklarız dedi sen dedi.
İçme kanka içme.
Bir daha bu binaya gelme dedi.
Kanka dikkat et. Bak yarın parayı atacak inşallah. Yatsın direkt ev tut.
Ya Vallahi kanka bak gördüğün gibi sokakta yatıyorum. Bak göstereyim size sokakta yattığımı. Yalan söylüyorsam atın bunu Yasin Obuz'a.
Gördüm kanka gördüm. Şu an durumun çok kötü.
İşte Acun'a atın oğlum, adamlığını görün.
Bak bak.
Kış günü sokakta yatıyoruz.
Buraya getir.
Bak ayağımda şort bak kış günü.
<clears throat> Kanka harbi şu an durumlar çok kötü.
Terlik.
Para inşallah yarın yatar.
Kanka bak. Bak arabalar geçiyor görüyor musun?
Direkt ev tutarsın. Görüyorum kanka.
Oğlum adam sokakta yatıyor lan. Şuna bir 20 dolara göndersenize pezevenkler.
Bak arabalar geçiyor görüyor musun?
Görüyorum kanka görüyorum.
Bak çöp kovası.
Bak. Ne?
Kanka işte durum şu an çok kötü ya.
Ana yol işte oğlum, bura ana yol bak. Bak arabalar geçiyor bak.
Kanka para yatsın direkt ev tut direkt ev tut direkt. Direkt hiç bekleme.
Oğlum az sessiz olun. Ben de buraya koydum kanka. Şimdi size hatırlıyor musunuz?
ATM şu an para göndersene.
Oğlum size hatırlıyor musunuz?
İban'ı var beyler bizde. Para yollayacak varsa IBAN'ı vereyim ben.
Siz hatırlıyor musunuz lan dedim şurada dedim yatak buldum bir tane yatak koydum dedim. Hatırlıyor musunuz?
He.
Aynen kanka.
Şu eski yatağı hatırlıyorsun değil mi?
Hı.
Orada işte yatıyorum.
Kanka şu an durum çok kötü. İnşallah yarın para yatar eve çıkarsın. Ne diyeyim?
Oğlum işte burada yatıyorum işte dışarıda yatıyorum bak. Ağaçlar burada. Ağaçlar burada.
Gerçek Survivor yaşıyorsun şu anda kanka.
Oğlum ağaçlar burada işte görüyorum.
Of ya.
Şurada su var. Su aksa anasını satayım. Şurada bir çeşme buldum.
Kanka sen yayınlara IBAN'ı başa tuttursana. Direkt IBAN'ını yaz.
Şurada bir çeşme buldum.
Başa sabitle IBAN'ı.
Ya onda o kadar beyin yok oğlum, yapamam onu.
Oğlum burada bir çeşme buldum. Su akmıyor ya. Keşke su aksa duş alırım.
Yapamaz ki. Evet.
Oğlum o Nediaçu var ya, Nediaçu tam bir o çocuğu çıktı bak.
Anasını satayım.
Sattı seni gitti amına koyayım.
He ya nereye açacağım?
Oğlum o adam gitti buldu herhalde bir yer.
Oğlum adamı var ya hep besledin, adama baktın, adam hemen gitti amına koyayım.
Oğlum adam çantayı aldı gitti. Ona ev tuttular. Ben söyleyeyim size. Ona ev tuttular.
Beyler IBAN'ı başa yazmaz ya. Bilmiyor.
Oğlum bak sokakta kalıyorum. Bak arabalara bakın bak bak.
Yazamaz. Kanka görüyoruz kanka.
Bak kardeşim yalan mı söylüyorum? Bak sokakta yatıyorum. Ya, otelde mi yatıyorum? Bakın.
Ne oteli oğlum? Otel mi oran?
Bak
Dışarıda yatıyor adam.
otelde mi yatıyorum? Otelde böyle araba mı geçer?
Kanka inşallah yarın para yatar. Gidip ev tutarsın ne diyeyim.
Neyse kanka fazla yayında durmayacağım. Çok ses çıkartırsam atılırız. İşte oğlum görüyorsunuz. Yasin Obuz'un adamlığını görüyorsunuz.
Beyler IBAN'ı bende var. TikTok'tan bana yazın. Para göndermek isteyenlere atacağım IBAN'ı. Yollasın parayı IBAN'a. Ahmet Tarlacı.
Kanka benim IBAN neydi ya? Sonu 16 ile bitiyor değil mi Vakıfbank?
Sonu 16 ile bitiyor.
Ahmet Tar.
Ahmet Tarlacı Vakıfbank.
5001 de var içinde değil mi?
Var var. Bana yazsınlar bana atarım IBAN'ı.
Ama şey para yollarken zaten orada yazar değil mi Ahmet Tarlacı diye? Kimin adına?
Yazıyor yazıyor zaten. Gönderince Ahmet Tarlacı yazıyorlar. Rahat ol sen.
Ya kanka, kanka yazsana yazar. İşte böyle sokakta yat.
Yayından sonra Hamburger bana Cenk'in numarasını atacak. Ben ona ulaşacağım.
Ha?
Oğlum ben şey atayım. Şimdi 5 hamburger atayım ben Cenk'in numarasını.
At kanka, bana atsın onu.
Tamam hadi ben kaçıyorum kanka, görüşürüz sonra.
Hadi görüşürüz, ben de yatıyorum. Yatayım burada, ne yapayım?
Kanka bir para toplayacağız sana, para toplayacağız yarın, haberin olsun.
Kanka sana para toplayacağız, rahat ol sen. Ben Sinan'a da yazdım. Rahat ol.
Oğlum siz videoyu Yasin Obuz'a atın.
Kanka attılar videoyu,
Adamlığını görsün oğlum.
Tamam atacağız yarın, hadi bay bay.
attılar.
Hadi görüşürüz.
Kanka dikkat et ha dışarıda.
Ne yapayım?
Dikkat et harbi ya, telefonu çaldırma. Sakla telefonu.
E, tamam hadi görüşürüz.
Hadi bay bay, indim ben de.
Elif yazmış. Taner kartımda 800 TL var, onu sana atayım demiş. Sağ ol ya, atma. WhatsApp'tan yazmış, dur Elif'e yazıyorum. Kapatın telefonu. Hadi bay bay.